Arkadaşlar, evde sıkılıyorsunuz biliyorum. Ben de çok sıkılıyorum. O yüzden size bir etkinlik hazırladık. Böyle çubuklarınız yoksa kalem, ucu kırılmış kibrit çöpleri, kürdan, uzun makarnalardan da bu etkinlikleri yapabilirsiniz. Ben gösteriyorum. Böyle yapabiliyorsunuz.
Ama bu hamur mu?
Böyle.
Ayağına veriyor. Arabanın böyle ne?
Böyle. Ben böyle pek uzatmayacağım.
Ben de.
Ama siz uzatabilirsiniz. Başka etkinliklerimiz de var. Böyle. Mesela böyle geometrik cisimlerle de yapabilirsiniz. Üstüne ekleye ya da yana koyabilirsiniz. Ben bugün şimdi üçgen yapacağım. Böyle.
Böyle.
Böyle. Evet, böyle etkinlikler de yapabilirsiniz evde sıkılıyorsanız. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.